Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Horror Tale iki oynuyoruz arkadaşlar. İlk gösterimini yapıyoruz arkadaşlar. Sizlerle beraber oynuyorum sizle ben. Sizlerle beraber oynuyoruz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar fazla zamanınızı almadan videomuza geçelim arkadaşlar. Hayalet oynayacağız arkadaşlar. Etrafı daha kolay gösterebilmem için. Arkadaşlar bu sarsıntılar için de kusura bakmayın. Animasyonumuz devreye giriyor. İlk oyun bu arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar o kuyun başındayız arkadaşlar. İsterseniz geçebilirim burayı. Evet, arkadaşımız yatıyor, uzanıyor. Harry neredesin diyor. Kuklaya çevirmiş lan arkadaşları. Lan tavşan adam niye kuklaya çevirdin bizim arkadaşları? Herhalde bozukmuş taktığı şey. <laughs> Evet. Uyanıyoruz. Ve böyle bir e, koğuş mu desem, mahzen mi desem öyle bir yerde uyanıyoruz. Oraya siz karar verin. Herhalde şuradaki taşları da sökeceğiz. Çünkü şurası parladığına göre direktmen. Biz şuraya tam gitsin ya. Evet, şunu da attık. Ulan manyak mısın nesin lan? Niye düşürdün? Şuyu atacağım ben tamamını. Haydi Allah paldır küldür. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, burada kürek varmış herhalde, o toprak çıkıntısını kazacağız. Kazalım bakalım. Vay anasını, ne akıllı kürekmiş kendi kendine. Bizi hiç yormuyor. Evet. Çok güzel yermiş. Baya güzel yer çıktı. Bizim arayacağımız arkadaş şurada. Şuraya nasıl geçeceğiz? Neyse bir inmiş olduk. Zaten şuradan girdik. Normalde biz buradan atlamamız gerekiyordu ama biz tam tersi yerden atladık arkadaşlar. Evet. Neyse oradaki atlama çabalarını boş verin. Bir burayı gezelim. Burası ne ya? Dıştan kuyu ama içeriden baksanıza maşallah. Şuradaki şeyi nasıl alabiliriz? Baksanıza dıştan kuyu ama içten saray gibi maşallah. Tom. Evet. Arkadaş bulduk. Nereden tanıyorsun? Hatırlıyor musun diyor hem de. Daha dersleri kaçırdığını söylüyor. Nasıl hatırlasın? Hmm, bayağı da düşünerek cevap veriyor. Hmm. Nasıl geldiğini soruyor. Halinde memnunmuş. Gayet memnun gibi konuşuyor.
Bacaktan zincirlenmiş hem de. Vay anasına. Bizim eski tavşan adam önceden de psikopattı ama burada daha manyak olmuş. Telsiz verdik bir de. Evet. Burada daha bakılacak yer var mı diyeceğim de. Yok ya, çıkalım da. Çıkışı ne olacak? Tabii biz hayalet modda olduğumuz için pek fazla bir şey olacağını zannetmem ama. Duvar kazıyormuş. Hemen hücrene dön. Bir de emre diyor. Bir de kazma fırlatıyor. Manyak mıdır nedir ya? Saklanamazsın. Aman biz de saklanmıyoruz. Şunu takip edek nereye gidiyor? Kanka nereye gitsen? Kanka. Kanka bir kaç ya. Ulan kaç. Lan kaç. Bu nedir ya? Dışarı çık korkak. Ulan zaten dışarıdayız. Sen ne kafadasın? <laughs> Sen arkandan geldik. Şuradan bir yere mi gidiyor? Evet. Acaba burada ne var? Merdiven. İyi çıkak. Evet. Merdivenimizden çıktık. Yok lan. Heh, geç. Aferin. Maşallah. Burada bizim tutulduğumuz kafes vardı. Bu nerede? Çıkartmışlar. La bu ne ara çıktı ya? Kanka sen ne ara çıktın? Işınlandın mı? Tommy mi? Dört gözlü arkadaşın seni bekliyor ha. Biz niye duvara gidiyoruz? <laughs> Onda da bir şey anlamadım da.
Az önce yer altında olduğumuz yer buranın altı. Maşallah. Dıştan şöyle baktığında buranın altında öyle kocaman yeraltı hapishanesi mi desek, zindanı mı desek, öyle bir şey varmış. Evet. on dokuz tane kaldı onda da. Aynı Ace gibi. Bunu da topluyoruz ama bu da kaçmıyoruz. Burada bakmamız gereken başka ne var ne yok. Açıkmış ya. Çıktığımız yere tekrardan giriyoruz. Bu ne alakaysa. Ulan bu ne karışık ya. Ney? Gel gel kanka. Ulan yavaş beni itekleme. Kanka bir kaç. Üh be. Maşallah. Bizim bisikletimiz buradaymış. Di ilk oyundayken şuranın üzerine çıkıyorduk. Merdiven yok demek ki orayla bir alakamız kalmamış. Yok çıkamıyoruz. Burası ne ya? Kilitli. Başka bir yerden de giriş var hoca. Yok bu ayrı bir yer. Buraya demir makas gibi bir şey bulacağız herhalde arkadaşlar. Evet. Burada niye parlıyor bu arkadaş? Şura. E biz ne yapacağız bu tuğlayı? Neyse. Bura neydi ya? Tüh. Kırdık. Boş yere kırdık ya. Bu sefer adamın kafasında kırak diyoruz da. Aman aman. Yavaş lan. Çamış. Senden baga gittik burada. Şşş. Heh. Sen bir şunu atacağız.
Kanka gel, sana güzel bir kiremit var. Kiremit yemeyi sever misin? Bilemem. Başım mı döndü kanka? Ama ne çabuk geçti. Adam kafasına kiremit yedi, beş dakika tuttu kafasını, sonra da piyuf. Burada bakalım başka bir şeyler var mı? Dön dolaş yine aynı yerdeyiz. Bu da demektir burada işimiz bitti gibi. De şurada bir alan vardı. Hala var mı? Oraya da bir bakalım. Pardon arkadaşlar, sarsıntı içinde kusura bakmayın. Şuradaki yer nereye gidiyor? Evet, daha o kadarcık şeye sebepten niye <laughs> tünele gittik ya? Bura başka mı? Ben şu taraftan gidi çıktığımızı hatırlıyorum. Balta varmış burada. Baltayı alabiliyor muyuz? Cık, alamıyoruz. Tabii biz neyi alabiliyoruz? Bari şunu alak. Bunu da alamıyoruz. Ne havası bir şey ya. Kilitli. Demirimsi şeyler var. Çok fazla sizin vaktinizi almadan bir şuralarda bakalım, bisiklete binelim. Nereye gidebiliyorsa kurallarda bakalım. Geriye kalan yerlerde sonraki bölümde hallederiz arkadaşlar. Çiftliğe gidebiliyor musunuz bir de? Çiftliği de gösterelim arkadaşlar. Aşağı yukarı şey aynıdır tahminimce. Ama bakalım. Açalım kapıyı. Etrafı incelemeye başlayalım çiftlikte de. Evet. Ha. Telsiz. Telsiz verdiğimiz arkadaşla konuşmaya başladık en sonunda.
Buralarda bir dikkatlice bakalım. Açılmıyor şu kapı nedense. Tavuk yumurtası toplama şeyi yok herhalde arkadaşlar. Bu jeneratör bedavaymış herhalde. Hem orada da bu jeneratörden var. Burada da var. Şuraya açılıyor mu? Cık, açılmıyor arkadaşlar. Su kulesi ama tabi merdivenlerinin basamakları eksik. Tekne. Toprakta tekne ve burada basacak bir şey var. Kesin içeride bir şey var. Kesin içeride bir şey var arkadaşlar. Bu şey ne ya? Bu şekil nedense her yerde var. Başka bir yer burası. Tabii şurası kapatlı. Evet. Buraya bir bakalım da başka bir şey kalmadı ki. Zaten ufacık bir yermiş. Ve beş dakikada da keşfini bitirdik bu ufacık deliğin yerini. Evet. Traktör. Bu kadar mı ya? Bakalım başka yere gidebiliyor muyuz? Sonraki videomuzda detaylı bir şekilde bakacağız ve oynayacağız. Bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Madem gibi bir yere gidiyoruz arkadaşlar şimdi de. Evet.
Şu ne ya? Cevher torbası. Aldık, ne yapacağız ki? Şuradaki neden mi toplayacağız? Ne edeceğiz? Vay anasına, bu karakter bize önce nasıl geldi buraya? Bunları mı topluyoruz? Ne yapıyoruz ya? Kemik mi alıyoruz? Derby. Cevher torbasını alalım. Cevher torbasıyla ne yapabileceksek? Şu. Cevher torbasını hala ne yapacağımızı anlayamadım. Ne kovucu? Sivrisinek varmış ya burada. Üst kat var. Üst katı açamadığımıza göre alta bakalım arkadaşlar. Maşallah. Buraya kaç sene girmediniz arkadaşım. E, merdiven varmış. Burası dağın içinde mi yoksa bana mı öyle geliyor? Yok lan. Hakikaten o oyuk dağın içinde. Saklanamazsın. Kapalı. Evet. Geldiğim yere tekrar çıktım. Bir fark da göremedim ya. Şuradan ilerleyince ne olacak acaba? Yürüyemeyeceğim. Ne yapsan kanka? O, kazmamız var ama alamıyoruz. Nasıl bir şeyse artık. Ha. Yeni anladık ya arkadaşlar. Birkaç tane daha mı lazımdan? Benim amacım yani o cevher çuvallarından mı toplayacağım?
Yuh. Bize taş atlıyoruz. Bandır. Gündür. Olan anladık. Sonsuza kadar saklanmazsın. Sonsuza kadar saklanamazsın. Biz de zaten saklanmıyoruz. Bir tane daha. Sana ihtiyacım var. Bulacağım. Ya bulursan bul. Desem biz diyoruz gelip bulma. Neyse biz şunu da gidip koyalım. Da. Yok ya, üste çıkıyor burası. Burada kısa yol varken. Elde çuval varken de çıkabiliyor maşallah. Maşallah. Olan neredeydi? Şurada. Evet. Kıracak mı? Kıracak mı? İyi işte. Geçebilecek kadar kırmışız. Vay anasına. Ne cevherler varmış da bizim haberimiz yokmuş. Tesisat kayıp gibi. Biz kendimiz gidemiyor muyuz? Yok. İlla bu araba mı olması lazım? Evet. Parçalar kayıp. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bir bin aboneye geçelim arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.